Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. LATOKEN airdrop arkadaşlar. Bugün kazanç tokenimiz ismi Golden Token arkadaşlar. Katılıyorsunuz ve iki buçuk milyon Golden Token kazanıyorsunuz. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Başta tıklarsınız. Aklına ardından arkadaşlar bakın şu Earn Gold Duck var. Buna tıklarsınız. Ardından açılan menüde buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve size ilk görev veriyor. İlk görev ne arkadaşlar? E, Twitter görevi. Twitter'da arkadaşlar ne diyor? Şu bakın. Şu iki, iki tane etiketi arkadaşlar, şu kripto ve LATOKEN A P P'yi kullanıyorsunuz. Ve arkadaşlar LATOKEN e, mobil uygulamasında diyor en çok sevdiğiniz özelliği bize hem yazın hem de diyor o özelliğin fotoğrafını çekip diyor Twitter'da yani bu etiketlerde kullanarak bir tweet atın diyor. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Yapıyoruz ve bunu geçiyoruz. İston çıkışa tıklıyoruz. Ardından Instagram görevine geliyoruz arkadaşlar. Instagram görevinde ne diyor? Bakın şu iki etiketi kullanın diyor. Kripto ve Earn LATOKEN'i kullanın. Ve airdrop fotoğrafıyla linkini diyor. Bak şu fotoğrafı arkadaşlar. Üstüne tıklayıp şu sağ üst kısımdan e, indirip ardından altındaki şu yazıyı arkadaşlar e, kopyalayıp ardından şuraya geliyoruz. Burada Instagram'da bunu bu şekilde akışta paylaşın diyor arkadaşlar. Ayrıca İlk T V'de de e, paylaşım falan yazmış. İsterseniz orada paylaşabilirsiniz. Bu iston çekiş deyip geçiyoruz. Gerisi basit arkadaşlar. LATOKEN duyuru kanalına katılın diyor. Gold Token Telegram e, kanalına katılın. Gold Token Twitter kanalını takip edin. E, LATOKEN'in Facebook sayfasını işte beğenin diyor. Burada ne diyor? Follow LATOKEN Instagram diyor arkadaşlar. Instagram sayfasını takip edin diyor. Ve son görevde arkadaşlar e, Telegram. Telegram'da bakın şu Share on Telegram'a tıklayınca e, arka plan açılıyor, e, rehber açılıyor arkadaşlar. Rehberde herhangi bir arkadaşınızla tıklayıp kendi linkinizi zaten otomatik çıkarıyor. Siz gönderiyorsunuz ve görev bu kadar. on dokuz Mayıs'ta airdrop bitiyor ve on dokuz Mayıs'ta airdrop dağıtımı başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Yeni yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.